Allah'a hamdolsun sevgili kardeşlerimiz günün her saatinde ararlar, müşküllerini sorarlar, soruları yöneltirler. Efendim, telefonun ucunda beyefendinin bir zatı var, bir rahat konuşuyor ve kendisini ben bir ateistim dedi. Allah tanımaz kişiyim. Ürperiyorum bu ifadeyi kullanınca. Yani beni mahsur görsün bu kardeşimiz. Yaradan'ın inkarı trilyonlarca çarpı trilyonlarca cinayettir. Çünkü her bir hücre, her bir atom dahi Allah'ın varlığına, birliğine ve egemenliğine delalet ederken nasıl akılcı bir mantık ve bilimsel bir yargı Yaradan'la bağlantı kuramaz? Bana şöyle dedi. Efendim, sizi dinliyorum ama biz ateistleri yeren ve üzen ifadeler kullanıyorsunuz. Şöyle cevap verdim. Ben asla kırmak ve üzmek yanlısı değilim. Bana muşahhas bir örnek, somut bir örnek verirseniz ben o gibi ifadeleri kullanmamaya çalışırım. İfadesine göre bir ilahiyatçının bu şekilde mukabele etmesinden son derece duygulandığını ifade ettiler. Ama ben kendilerine şu ilave yaptım. Bu benim başarım, bu benim kemalim değil. Bu Kur'an'ın bana yönelttiği bir düsturdur.